Herkese selam arkadaşlar, bugün size bir tane karakter tasarlama videosuyla karşınızdayız. Ama bu videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Geçen videoma 8 like geldi. Sonunda bir istediğim kadar like'ım geldi be. Dışarıdayım, bazı sesler var da onda kusura bakmayın, biraz sonra girelim. Şimdi geçelim hemen karakter tasarımıza. Fotoğraflar diyoruz. Var ya diyorum arkadaşlar, çok uğraştım bu sefer. Öncesinden de çok uğraştım. Ben nerede bizim hazırladığım öğretmen bir şeyler atmış. Dur koysun, biraz sonra bakarız ona. Benim hazırladığım görüntü bu. Şimdi karakterimi size göstereceğim. Ekle diyoruz resmi. Karakterimiz gördüğünüz gibi şöyle bir karakter. Sonunda bir tane insan karakter tasarladım. Brawl Stars'a göre boyu uzun mu? Uzunluğu var tabi. Şöyle iyi mi? İyi. İyi yani. Şunu şöyle arttıralım. Hı. Arkadaşlar süper karakteri büyüyor ve de vuruşları 1000 daha fazla vuruyor. Karakterimiz keskin nişancı bir karakter. Şimdi ekliyoruz. Eva. Adı Eva karakterin. Eva kız ismi mi erkek ismi mi bilmiyorum ama araştırdım, buldum böyle bir isim. Lan. Lan bu da ben eksi. Aa, kaydetmemişim arkadaşlar, kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden şu anda. Burada. Kameramı çekeyim, ben keseyim de karakteri yerleştirdikten sonra açarız adını. Arkadaşlar biliyorum karakterin şeyi de aynı. Okunuşu da Eva, yazılışı da Eva ama ben E, X, A yazdım. Çünkü Brawl Stars'ta V ile bir karakter bulamadım. Varsa da ben göremedim. O yüzden buraya X koyacağız yani. Şunu hemen kaydedelim. Gördüğünüz gibi karakter hazır. Ben şimdi karakterimizin sağlığı 1500 mü? Yok, 3000. Karakterimizin sağlığı 3000. Süperi dediğim gibi büyüyor, vuruşları artıyor. Süperi 1000. Ata da 1000 can götürüyor yani. Hemen şuna da yerleştireceğim. Allah. Gözümü videoya devam ettireceğim. Hatta sizinle beraber yerleştirelim. Şöyle 3000'de değil mi? 300 aldım, bir de yanına bir tane sıfır koyacağız. Ekle diyoruz. Sıfır var burada bir tane. Unutmayın arkadaşlar, bu videoda 10 like istiyor. Böyle yükselecek. Hatta bu videoda 8 like atın, bir dahakine 10 like isteyeceğim. Çünkü 8 like bir haftada attıysanız 10 like en azından 1,5 haftada atarsınız. Yani arkadaşlar destek vermiyorsunuz ya. Ama aboneden giriyorsunuz. Vuruyorsunuz balyoza. Pa pa. Arkadaşlar bu gece rüyamda şey görmüşüm. Gerçek diyorum.
Bir baktım rüyamda. Bir bakıyorum 138 aboneyim ya şu anda, bilmiyorum yükseldim mi yine. Bir bakıyorum 100, 117 olmuş. Boş ver, yükselir bir daha diyorum. Bir bakıyorum 72 olmuş. Bir bakıyorum 10 olmuş 72'den. Ondan sonra bir bakıyorum 0 olmuş, YouTube kanalını kapatıyordum. Evet arkadaşlar, videoyu keseyim, hepsini yerleştireyim öyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onları da yazdım. Arkadaşlar bu arada size şunu da söyleyeyim. 300 abonede şarkı çıkarıyorum. Bazı kişiler 100 abone dedi. 100 abonede şarkı yapılır mı arkadaşım? 100 abonede şarkı yapılır mı? 300 abone. 300. Bu kadar basit. 300 abone. Siz yaparsınız ya. Siz yaparsınız. Gerçekten yaparsınız. Siz adamsınız. Yaparsınız hadi ya. 300 abonede şarkı geliyor. Şimdi bugün sözlerini yazmaya başlayacağım. Şarkısını da yaptıracağım. Klipsiz ama şarkı. Klip yapmayacağım şarkıda. Şarkı bir tane foto olacak şarkıda ama büyüyünce 1000 aboneye, 2000 aboneye geçince o şarkıyı klip de çekeceğiz. Şimdi kanalımız büyüyünce o şarkıyı klip de çekeriz yani. Şimdi hemen ben şu aksları falan yerleştireyim. Ne geliyor lan? Kamyon geliyor. Hadi görüşürüz. Kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya aksla yıldız yerleştirdik. Şimdi yıldız gücü şöyle. Diyelim ki 3 tane adam var. Birisine vurdu vurdu bu karakterimiz. Kaç kere vurdu? 3 kere vurdu. Birisine de çık çık 3 kere vurdu. Etti 6 şu anda. Öbür adama da 4 kere vurdu. Etti 10. Bunlar 10 olduğu için böyle mesela 10 oldu ya bu. 10 olduğu zaman hani şu enerji içeriği oluyor ya, onun büyük şişiyor. Bu karakterimiz de öyle oluyor. 10 kere bir farklı farklı adamlara vurdum. 10 kere aynı adama da vurabilir ama adam ölmeyecek şekil. Sen. Yani ben bunları yazıp aksesuarı da şey neydi onun adı? Kendisine 1000 can kazandırıyor adama vurduk. Bir vuruşluk hakkı bu aksesuar. Vurdukça kendine 1000 can kazandırıyor. Adamın da 1000 can eksiltiyor yani. Anladınız siz. Şimdi video keseyim ben şuna yazayım öyle. Başlatacağım videoyu yeniden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eka bir adam 10 kere vurduğu zaman daha fazla güçleniyor. Bu tamamdır. Şimdi sırada aksesuar var. Ondan sonra da videoyu bitiririz artık ya. Yani top artık ben alıştığım için ilk videom 3 saat sürdü. İlk videom biliyorsunuz Tom şu anda ekranda vardır. İkinci videom Jack adlı bir karakter tasarladık. Onda da birinci videomda 3 saat. İkinci videomda 1 saat falan uğraştım. Bunda da galiba biz 50 dakika falan uğraştım. Şu anda 50. dakikalardayım yani. Öyle düşünüyorum. Şimdi zaten az bir şey kaldı. Video da zaten uzamasını çok istemiyorum. Karakterin beyni az. Hadi keselim videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden son hızımızla devam ki. Şimdi şuraya artı ekle diyoruz. Şimdi şeyimiz nerede bizim? Neydi o? Karakterin başı tabii. Nerede o? Bak burada. Adama bak bir adama. Yani Tom da adam. Arkadaşlar bir dahaki karakter tasarımda kız bir karakter tasarlamayı düşünüyorum. Yani ne bulursam arkadaşlar. Ben bu karakteri bulmak için en azından 2 saat değil de yarım saat uğraşmışımdır. Ne bulursam. Yani öyle şu karakteri tasarlayacağım, bu karakteri tasarlayacağım istemiyorum. Ne bulursam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi imzam burada. İbrahim Pamukoğlu. Hiç kimse çalamaz burayı bir daha. Evet, bitti. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hatta arkadaşlar ben size Tom Pom getireceğim dedim ya ekrana. O videoları da izleyerek bulabilirsiniz. Şimdi onlarla uğraşmayayım. Birazcık zamanım kayboluyor. Görüşürüz.